Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yeni ay yılı kostümleri oyuna ne zaman eklenecek, hangileri oyuna eklenecek, hangileri oyuna eklenmeyecek, onun dışında bu kostümler kaç elmasa satılacak, bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Son gelen güncelleme ile birlikte yeni ay yılı temasının içerisindeki birçok kostümün teması değiştirildi. Bu kostümlerin de detaylarından tabii ki yine sizlere bahsedeceğim. Fakat bu tarzda dönemsel kostümlerle alakalı haber videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başında bir tane beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve marketin en sağ kısmından içerik üretisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. İlk kostümümüze geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var arkadaşlar. iki bin yirmi dört Brawl Stars Dünya Şampiyonası'nda iki farklı Türk takımı vardı. Hatırlarsanız bunlardan bir tanesi de Eternal Fire takımıydı. Bu sene Eternal Fire takımıyla güzel bir işbirliği içerisinde olacağız ve beraber videolar da üreteceğiz. Şubat ayından itibaren de şampiyona yayınları da devam edecek. Tabii ki Eternal Fire'ı da bu yayınlarda destekleyeceğiz. Bu güzel duyuruyu da yaptıktan sonra ilk kostümümüze geçmek istiyorum. İlk olarak Ajan Colt kostümü var arkadaşlar. Kendisi destansı bir kostüm. Brawl Talk'ta hatırlarsanız bu kostümün yenilenmiş halini oyuna getireceklerini zaten gösterdiler. Yani bu ne demek? Son şans olarak Ajan Colt kostümü satılmıştı. Bu kostümün bu halini şu anda satın alabilme ihtimalimiz yok. Kostümün yenilenmiş hali de Yeşim Ajan Colt arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Ajan Colt'la tamamen aynı animasyona sahip ki normal Colt da zaten bu hareketi yapıyor değil mi? Aynen, yani kostümün herhangi bir animasyonu zaten bulunmuyor. Test hesabında ender gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Bu kostüm tabii ki destansı olarak gelecek. Bunun bir hata olduğunu zaten daha sonrasında söylediler. Ve videonun başında söylemem gereken şeyi unuttum. Tekrardan onu da bir hatırlatmak istiyorum. Yeni ay yılı yirmi dokuz Ocağa denk geliyor arkadaşlar. Yani bu kostümler yirmi dokuz Ocağa yakın bir zamanda gelecek. Yani yirmi iki Ocak'ta gelir gelirse en erken, ondan sonra da yirmi dokuz Ocak'tan yani Şubat'ın başlarında gelebilirler. Yeni ay yılı bu döneme denk geliyor. Şimdi bu kostümün efektlerine baktığımız zaman da tamamıyla Ajan Colt'la aynı. Eğer Ajan Colt kostümünü seviyorsanız güzel bir renk seçeneği bu. Ajan Colt'u alabilme ihtimaliniz yok. O son şans olarak satılmıştı. Eğer benzer bir kostüm almak istiyorsanız bu kostümü satın alabilirsiniz. Temanın içerisine geri döndüğümüz zaman burada bir de bizi Acımasız Fang kostümü karşılıyor. Bu kostüm Öfkeli Fang kostümünün yine renk seçeneği. Öfkeli Fang kostümünü de sizlere göstermek istiyorum. Bu da yine görmüş olduğunuz gibi bir Brawl Pass kostümüydü arkadaşlar. Bunu da yeni ay yılı temasının içerisinden çıkartmışlar. Şu görmüş olduğunuz kostümü satın alabilme şansınız yok. Eğer buna benzer bir şey almak istiyorsanız Acımasız Fang'i alabilirsiniz. Acımasız Fang kostümü geçen sene yüz kırk dokuz elmasa oyuna gelmişti. Çünkü daha yeni gelmişti, yani herhangi bir indirim almamıştı. Bu sene çok yüksek olasılıkla bu kostüm indirim alır. Acımasız Fang için söylediğim kesin bir sayı değil arkadaşlar. Sadece tahmin. Benim tahminim yüz dokuz elmas veyahut da doksan dokuz elmasa bu kostümü oyuna getirirler. Şimdi geleceğim Virüs sekiz bit kostümüne. Normalde bu da yeni ay yılı temasının içerisinde bulunan kostümlerden bir tanesi.
Şu anda virüs sekiz bit ve antivirüs sekiz bit kostümü siber savaş temasının içerisinde. Virüs sekiz bitin oyuna eklenme ihtimali zaten bulunmuyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Yani bunu son şans olarak sattılar. Artık bunu alamazsınız. Onun yerine alabileceğiniz antivirüs sekiz bit kostümü var. Şimdi normalde bunlar yeni ay yılı temasının içerisinde olduğu için ve şu anda yeni değiştirildiği için bu kostümleri de videoda göstereceğim ve bahsedeceğim. Öncelik olarak bu kostümü biliyorsunuz ki pizza marketinin içerisinden satın alabiliyorsunuz. Yaklaşık dokuz yüz pizza ile dokuz yüz elli pizza arasında gelen teklife göre fiyatı değişebiliyor. Şu anda bu marketin içerisinden alabilirsiniz. Yeni ay yılı döneminde bu kostümlerin gelip gelmeyeceğini açıklamadılar. Yani teması yeni değiştiği için tam da belli değil. Hani garanti bir şekilde bu kostümü almak istiyorsanız ben marketten almanızı tavsiye ederim. Çünkü kesin bir açıklama buna dair yok arkadaşlar. Gelip gelmeyeceği tam da belli değil o yüzden. Evet, teması değişmeyen aslan dansçısı Brock kostümüne geldik. Arkadaşlar bu kostüm zaten son şans olarak satıldı. Bunun herhangi bir renk seçeneği de bulunmuyor. Yani bu kostümü şu anda yenilemedikleri müddetçe alabilmeniz imkansız. Bu yüzden bunu direkt geçiyorum ve geliyorum Bayuki Eve kostümüne. Bayuki Eve kostümü görmüş olduğunuz gibi yeni ay yılı temasının içerisinde şu anda hala duruyor. Benim sevdiğim Eve kostümlerimden bir tanesi. Hem güzel gözüküyor hem animasyonu güzel hem de aynı şekilde efektleri de gayet yeterli ve güzel destansı için. Şimdi gelelim bu kostümün fiyatına. Bayuki Eve kostümünü geçen sene markette arkadaşlar yüz dokuz elmasa sattılar. Bu sene bence tekrardan bir artık indirim gelmesi lazım. Hani güzel kostümlere çok sağlam indirim yapmıyorlar. Normalde destansı kostümler yetmiş dokuz elmasa kadar düşebiliyor. Benim tahminim bu sene yetmiş dokuz elmasa gitmesi yönünde ama dediğim gibi ben size geçen seneki fiyatını söylüyorum. Geçen seneki fiyatı yüz dokuz elmastı, haberiniz olsun. Onun dışında bu kostümü yine pizza marketinden de alabiliyorsunuz. Pizza marketinde de dört yüz elli pizza ile beş yüz pizza arasında bir fiyata satılıyor. Bu da yine gelen teklife göre zaten aşağı yukarı birazcık oynuyor. O yüzden aralık söylüyorum. Sırada binbaşı Rosa kostümüne geldim. Kendisi yine eski Brawl Pass kostümlerinden, yani oyuna eklenmeyecek bir kostüm. Yenilenmediği müddetçe bu kostümü şu anda alabilmeniz pek mümkün durmuyor. Normalde yine bu temanın içerisinde olan bir Daryl kostümümüz vardı arkadaşlar. Bunu da yine temanın içerisinden çıkartıp Star Kuvvetleri Birliği'ne geçirmişler. Bu kostüm oyundan kaldırılan bir kostüm. Bunu bekleyenler varsa hem temanın içerisinden çıktı hem de zaten satılmıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyerek geçelim hemen. Sırada Kahraman Bibi kostümümüz bulunuyor. Kahraman Bibi kostümü ile Oyuncu Bibi kostümü yine yeni ay yılı temasının içerisindeydi. Fakat şu anda görmüş olduğunuz gibi oyuncular temasının içerisinde bu kostümler. Arkadaşlar Kahraman Bibi zaten yenilenmiş bir şekilde oyuncu Bibi olarak geldi. Şu görmüş olduğunuz kostümü alabilme imkanınız artık yok. Son şans olarak satıldı. Oyuncu Bibi'ye geldiğimiz zaman da kendisi zaten oyunda aktif bir şekilde satılmaya devam ediliyor diye biliyorum. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Yeni ay yılı dönemi geldiği zaman buna da bir indirim getirebilirler diyeceğim. Ama bir yandan da diyemeyeceğim. Temanın içerisinde değil arkadaşlar. Şu an bu kostümün akıbeti çok belli değil yani. Hani geçen seneki sisteme göre ilerlerseler bunu bence iki yüz elmas yerine yine böyle bir yüz kırk dokuz elmasa, yüz altmış dokuz elmasa falan yine indirimli satabilirler. Ama tabii ki şunu da eklemek istiyorum. Tam bir bilgi değil.
Kesin bilgi değil. Herhangi bir açıklama buna dair yok. Ve sırada Kaplan El Primo kostümümüz bulunuyor. Benim en beğendiğim yeni ay yılı kostümlerinden bir tanesi. Kendisi hocam geçen sene yetmiş dokuz elmasa satılmıştı zaten destansı kostüm olduğu için. Destansı kostümleri en ucuz yetmiş dokuz elmasa satıyorlar arkadaşlar. Şu an pizza marketinin de içinde olmadığını düşünürsek garanti bir şekilde gelecek. Son şans olarak zaten satmadılar. Daha fazla indirim de gelmez. En ucuz satılan destansı kostüm yetmiş dokuz elmas arkadaşlar. Bu yüzden daha fazla bir indirim yok. Yani bu artık garanti garanti bir şekilde yetmiş dokuz elmasa bu kostümü geldiğinde alabilirsiniz Şubat döneminde. Sırada geçen sene oyuna eklenen Brawl Pass kostümleri bulunuyor. Vallahi arkadaşlar garanti bilgi olmadığı için ben bu kostümleri geçeceğim. Sadece tahminimi söyleyeyim. Bence bu sene bunları tabii ki oyuna getirirler. Brawl Pass dışında hiçbir dönemde gelmedi. Kendi dönemi gelmişken herhalde satarlar. Çünkü son şans olarak herhangi bir vurgu yapmamışlardı. Sırada yine teması değiştirilen bir kostüm olan Karanlık Lord Spike kostümü bulunuyor. Yeni ay yılından şu anda görmüş olduğunuz gibi Star Kuvvetleri Birliği'ne geçiş yapmış oldu. Arkadaşlar geçen sene bu kostüm yeni ay yılı döneminde yetmiş dokuz elmasa satılmıştı. Fakat şu an satılacak mı belli değil. Kaplan El Primo mesela garanti gelecek çünkü yeni ay yılı temasının içerisinde. Ama bu teması değişen kostümlere dair herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu yüzden Karanlık Lord Spike eğer gelirse yetmiş dokuz elmasa gelecek. Siz yine bu işi garantiye almak istiyorsanız da pizza marketinin içerisinde Karanlık Lord Spike kostümünü de satıyorlar. Kendisi dört yüz ila böyle dört yüz yetmiş pizza dilimi arasında bir fiyata sahip. Garanti almak istiyorsanız pizzalarla birlikte bu kostümü alabilirsiniz. Ve geldim Nyan Nita kostümüne. Kendisi yine oyundan kaldırılan bir kostüm. Hatta yenilenmiş de bir kostüm. Ruhi Çenet Nita geldi zaten hocam. Bunu biliyorsunuz yani. Bu kostüm zaten sürekli satılıyor arkadaşlar. Bu yüzden ben bunları direkt geçiyorum ve geliyorum Sokak Ninjası Tara kostümüne. Sokak Ninjası Tara kostümü de yine oyundan kaldırılan bir kostüm. Yani yeni ay yılı döneminde bu kostümü göremeyeceğiz. Bunun da yenilenmiş hali Şehir Ninjası Tara. Eğer bunu almak istiyorsanız alabilirsiniz. Zaten markette satılıyor. Yani elmas fiyatı olarak indirimli bir şekilde bu kostümü getirirler ama mücevher varken elmasla yani bunu harcamak bana çok mantıklı gelmiyor. Yine sizin tercihiniz tabii ki. Elmasla da bunu tahminimce ya yetmiş dokuza satarlar ya da doksan dokuz elmasa satarlar. Sıradaki kostümümüz yine teması değişen kostümlerden bir tanesi olan Pilot Colette arkadaşlar. Pilot Colette kostümü de şu anda pizza marketinde satılıyor. Hatta inanılmaz da ucuza satılıyor. Yani böyle iki yüz ile iki yüz elli pizza dilimi arasında şu anda bu süper ender kostümü satın alabiliyorsunuz. Geçen sene yeni ay yılı döneminde bu kostümü otuz dokuz elmasa satmışlardı. Fakat bu kostümde akıbeti işin açığı Spike gibi arkadaşlar. Yani gelip gelmeyeceği konusunda garanti bir bilgi bulunmuyor. Bu yüzden yine garanti bir şekilde almak istiyorsanız pizza marketinde çok ucuza satılıyor. Oradan alabilirsiniz. Yine yeni ay yılı temasında bulunup da teması değişen bir diğer kostüm arkadaşlar. Burada Recordman Grip kostümü. Şimdi bu kostümde ilginç bir durum var arkadaşlar. Pizza marketinde de satılmıyor. Yani yeni ay yılı döneminde gelecek mi? Teması değişti. O da tam belli değil. Ben size yine geçen seneki fiyatını söyleyeceğim. Geçen sene Süper Ender için tam indirimini Almamıştı bu kostüm. elli dokuz elmasa satmışlardı. Bu sene eğer markete gelirse artık bu kostümü de otuz dokuz elmasa satacaklarını ben düşünüyorum. Yine temanın içerisinden kaldırılan bir diğer kostüm Star Kuvvetleri Birliği'ne geçen Samurai Rap kostümü. Kendisi direkt Brawl Pass kostümü. Bunu alabilmenizin imkanı zaten bulunmuyor artık. Anca yenilenmesi lazım yani. Yani temaya neler yaptıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü farklı temaya geçip duruyorum. Yeni ay yılı temasına şu anda tekrardan geri geldim. Ve sırada Tıknaz Daryl kostümü var. Tıknaz Daryl kostümü de yine süper ender bir kostüm. Fakat arkadaşlar bu da son şans olarak satıldı. Yani anlayacağınız şu anda şu görmüş olduğunuz Daryl kostümünü yenilenmediği müddetçe satın alma şansınız bulunmuyor. Ve geliyorum yine güzel bir kostüm olan Usta Barley kostümüne. Evet, sonunda teması değişmeyen bir yeni ay yılı kostümü. Bence çok güzel gözüken Barley kostümlerinden bir tanesi. Geçen sene bu kostümü yetmiş dokuz elmasa oyun içerisinde zaten satmışlardı. Yani destansı kostümün alabileceği maksimum indirimi bu kostüm aldı. Yani bu kostümü şu anda alacaksanız yetmiş dokuz elması şimdiden biriktirmeye başlayabilirsiniz. Yine teması değişen bir kostüm olan Uzay Boğası Bull kostümü. Bu da artık yeni ay yılı temasının içerisinde bulunmuyor arkadaşlar. Bu kostümü garanti bir şekilde satın almak istiyorsanız yine pizza marketinin içerisinde satılıyor. dört yüz elli ila beş yüz pizza dilimi arasında bu kostümü satın alabilirsiniz. Onun dışında geçen sene yeni ay yılı döneminde yetmiş dokuz elmasa satılan destansı kostümlerden bir tanesiydi arkadaşlar. Yani maksimum indirimini almıştı. Eğer yeni ay yılı döneminde oyuna gelirse daha fazla bir indirim bu kostüm almaz arkadaşlar. yetmiş dokuz elmasa kostüm gelebilir. Tabii ki bu tam da bir garanti değil. Çünkü kostümün teması değişti. Sırada Wukong Mico kostümümüz var. Geçen sene oyuna yeni eklenen efsanevi Mico kostümü. Bu kostüm geldiği zaman ben kesinlikle satın alacağım. Yani bak geçen seneden beri oynuyorum. Kostümün ilk geldiği dönemleri saymazsak yani belki son altı ayda karşıma bir kere falan geldi. Yani acayip nadir. Geçen sene yeni geldiği için iki yüz doksan dokuz elmasa satılmıştı bu kostüm hatırlarsanız. Yani benim tahminim bu tahmin arkadaşlar, garanti değil. Bu sene bence iki yüz yirmi dokuza bunu satarsınız hocam ya. Yani artık bir indirim alması lazım. Sırada Yılan Edgar kostümümüz var. Hatta bu son kostümümüz. Zaten Şehir Ninjası Tara'dan bahsetmiştik. Yılan Edgar kostümü yine destansı bir yeni ay yılı kostümü. Teması değişmeyen kostümlerden bir tanesi. Bu kostümü yeni ay yılı dönemi geldiği zaman yetmiş dokuz elmasa satın alabilirsiniz arkadaşlar. Destansı bir kostüm olarak geçen sene maksimum indirimini almıştı. yetmiş dokuzun daha da altına gideceğini düşünmüyorum. Almayı planlıyorsanız elmasları yine bu kostüm içinde biriktirmeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde bütün yeni ay yılı kostümlerini sizlere göstermiş oldum. Hangileri gelecek, hangileri gelmeyecek, teması değişen, pizza marketindeki fiyatlar, geçen seneki fiyatlar, her şeyden bahsetmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.